Birader sıkmayacaksak makineye girdik amına. Kardeşim ben bakıcı mıyım amına koyayım? Oğlum vur lan beni. Oğlum erkek vur lan beni. Sık lan kafama. Şş, gel gel buraya gel.
Sedat İskender.
Oğlum kel prenses mi olur lan kuzu?
O zaman son sarı çizgilerde.
Artı Barcelona, Barcelona, iki herkes o zaman.
Ben bu.
Bak ben kendimi zor tutuyorum bak.
Bu adamlar yine bir şeyler oluyor bu adamlara bak. Adama bak adama. Rıdvan abi değil mi lan bu Rıdvan abi?
Ya hani.
Halk oyunlarda çıkan adama benziyor. Senin pozisyona kurban. Ama siz konuklarına götürüyorum ben. Tribün nerede? Bizim taraftar nerede? Adam kaleden kaleye depar attı ama. Hala sen hayatında hiç büyümedin herhalde ama.
Benden bu kadar beyler.
Adem, Adem. Adem elini tut yapacaksın. Adem bunu yapacaksın. Lan oğlum dayan. Çok iyisin, mükemmel ol. Of, kulağım eridi. Siz çamaşırlara elden bakıyorsunuz. Nasıl çamaşır makinesi olur? Adem sarı çizgi bitti Adem. Haydi Adem. Sen terzi misin kardeşim? Bunu ekersin dikmezsin bunu. Bak bu dikilecek bir şey değil bak. Lan ne çizdin zaten iki tane çizgi çizdin. Adam Slenderman'e döndü ama.
Sana Ali soksun bak.
Oğlum bu Zovi'nin maaşı bak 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 görüyor musun bak. Tala sıcak, tala sıcak. Telefona bak amına ayakta duruyor.
Değil mi? Aynen.
Zamanın teki çöp kovası. Gel gel yanıma gel. Sandalye devrilmiş, gel gel buraya gel. Bak burada sandalye vardı.
Daha yeni toparladık amına.
Oğlum kes burada dedektif benim sus.
Ben çağırıyorum, çabuk olun.
Onun yarısını yemişler, ben onu gördüm kardeşim.